Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size e, SELSİL lastik parlatıcısını uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Lastiğimizin hali böyle, şu şekil. Şöyle sıkıyoruz. Ee, yine benim sattığım mikrofiber bezle üstünden biraz daha sıkalım. Şöyle şu şekil. Geçtikten sonra lastiğindeki kiri de alıyor bu arada. Şöyle aradaki farkı görmeniz için e, bantları kaldırıyorum. Uygulama yapılan yer, yapılmayan yer. Aynı zamanda ben plastik alanda da denemek istedim. O yüzden oraya da bir bant çektim. Üstünden sadece şöyle bir plastik arka tarafıyla, hiç kullanmadığım tarafıyla da kurulayacağım. Şöyle farkı bariz bir şekilde görebilirsiniz. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.